Hi everyone, we're excited to be back with you again. This is part two of Casting Down Imagination.
Merhabalar herkese, yanınızda olmak tekrar çok heyecan verici. Bugün e, kötü düşünceleri, e, kötü düşünceleri aklınızdan atmanın ikinci bölümü.
Before we go any further, please subscribe to Pastor Priscilla's channel. She's an awesome woman of God. She's my sister. I love her and I thank God for using her to start this channel and inviting me here to be with you today.
Lütfen e, unutmadan bu kanala abone olun, e, videolarımızı beğenin ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. E, gerçekten çok bereketli e, bir kadın var e, bu kanalın sahibi olarak ve benim çok da iyi bir arkadaşım. Lütfen unutmayın bunları.
Awesome. So let's get into the Word of God, but please don't forget to subscribe.
Tanrı'nın sözüne bakalım şimdi.
The last time we spoke about casting down imaginations.
Ee, bir önceki e, birinci bölümde söylemiştik e, kötü düşünceleri aklınızdan atmak.
Today I want us to focus on Romans twelve two.
Bugün Romalılar on iki ikiye bakmamızı istiyorum.
And the Word of God reads, Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Ve Tanrı'nın sözü diyor ki,
Then you'll be able to discern what is good, pleasing, and perfect will of God.
Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yeni, yeni, yenilenmesiyle değişin.
I mentioned about the mind's ability to think, to feel, and to give us our thoughts.
Ee, birinci bölümde aklımızın düşünebilmesi, hissedebilmesi e, ve bize bazı şeyleri yansıtabilmesi hakkında konuşmuştum.
But the mind is very powerful.
Aklımız çok güçlü.
I mentioned the mind has the capacity to have sixty thousand to eighteen thousand thoughts a day,
Söylediğim gibi aklımız e, günde altmış bin e, ve seksen bin arasında kötü düşünceleri sokuyoruz aklımıza.
of which eighty percent of the thoughts are negative.
Ki e, düşüncelerimizin yüzde sekseni negatiftir.
ninety-five percent are repetitive. I keep repeating.
Ha, e, yüzde doksan beşi de tekrarlanır.
It is said that the mind wanders about thirty percent of the time and as much as to seventy percent of the time.
E, diyor ki aklımız e, yüzde otuz e,
It's repetitive, thirty-five percent repeats to about seventy percent. They just keep repeating the same thing over and over again.
Ha, sürekli aklımız aynı şeyleri tekrarlar, aklımız, düşüncelerimiz sürekli tekrarlanır.
So it is said that Satan's agenda is to attack the believer's mind.
Ve deniyor ki e, iblisin ajandası e, imanların aklına girmek.
To attack our mind with doubts,
E, şüphelerle aklımızı etkilemek, korku
with fear, and with worldly thoughts.
ve dünyasal düşüncelerle.
So that's why the Bible is telling us in Romans,
Bu yüzden kutsal kitap bize e, Romalılarda diyor ki,
we need to transform our mind
düşüncelerimizi yenilemeliyiz.
daily.
Günlük olarak.
It's not a weekly thing.
E, haftalık bir şey değildir.
It's not a monthly thing.
Aylık bir şey değildir.
It's not a once in a while thing,
E, arada bir yaptığımız bir şey değildir.
but daily.
Ama günlüktür.
Because even one negative information,
Çünkü bir negatif bilgi bile
we can process it in this mind of ours
aklımızda e, onları düşünürüz.
eighty thousand times a day.
Günde seksen bin kez.
That is serious.
Bu ciddi bir şey.
So then we can ask ourselves,
Sonra kendimize sorabiliriz.
how many times do we process the word of God that we've read today in our lives?
E, bugün e, veya günlük Tanrı'nın sözünü okuduğumuzda yüzde kaçını tekrardan e, düşünüyoruz?
How many times today did we even meditate on a word, just a scripture that we read today?
Okuduğumuz bir ayeti bile kaç kere üzerinde durduk?
But yet we can allow eighty thousand negative thoughts in our mind.
Ama bu, ama e, seksen bin tane e, kötü düşünceyi aklımızda barındırabiliyoruz.
This is where the enemy comes in.
İblis burada ortaya çıkıyor.
Because it's easy for us to focus on the negative things we see and let that become our thoughts.
Bizim negatif şeylere inanmamız ve onların bizim düşüncemize girmesi daha kolay.
But the Word of God tells us
Ama Tanrı sözü bize diyor ki,
we have to transform our mind.
aklımızı yenilemeliyiz.
How do we do this?
Bunu nasıl yaparız?
We meditate on His Word.
Tanrı'nın sözünde dururuz, çalışırız.
Because in this life, we will see negative things.
Çünkü bu hayatta çok negatif şey göreceğiz.
We will see things that we are not happy with.
Ya hoşnut olmadığımız şeyler göreceğiz.
But why do we need to focus on it to the point where it eats us up and we get so bitter about it?
Ama neden o hoşnut olmadığımız şeylerin üstünde çok dur- duruyoruz da onların bizi rahatsız etmesine izin veriyoruz ki?
Why do we need to always imagine the worst
Neden sürekli senaryonun en kötüsünü düşünmeliyiz?
when we don't need to?
Düşünmememiz gerek, gerekmezken bile, gereksizken bile.
Because it's easy to be negative
Çünkü negatif olmak çok kolay.
than it is to be positive.
Pozitif olmaktansa.
It's easy for us to give up, which is negative,
Bizim pes etmemiz çok kolay ki negatif bir şey bu.
than to fight using the word of God.
Tanrı sözünü kullanıp savaşmaktansa.
Because believing God
Çünkü Tanrı'ya inanmak daha zor.
is a lot harder than giving in to the devil.
İblise, e, iblisin verdiği şeye e, inanmaktansa.
Because our imagination will tell us
Çünkü düşüncelerimiz bize söyler ki olmayacak.
it's not going to happen. That husband that has deserted you, gone for another woman,
O kocan seni bir kenara attı. Başka bir kadına gidiyor.
he's not going to come back.
Geri gelmeyecek.
And you sit there thinking, imagining
Ve siz orada oturuyorsunuz, düşünüyorsunuz, e, hayal ediyorsunuz geri gelmeyeceğini.
that he's not going to come back. eighty thousand times a day.
Yüzde seks, e, günde seksen bin kere.
The enemy keeps playing that picture.
İblis ikide bir o resmi önünüze atıyor.
You get tired.
Yoruluyorsunuz.
So you sit down.
Oturuyorsunuz.
So let me turn the T V on.
Televizyonu açayım.
Then the soap opera comes on.
Ve sonra bir e, opera çıkıyor ortaya.
It's talking about a woman
Ha, bir dizi çıkıyor ortaya, bir kadından bahsediyor.
whose husband has left her.
Kocası onu bıraktı.
So there you are.
Sen oradasın.
Your own story is being told in a movie or a soap opera.
Kendi hikayen orada anlatılıyor. Bir, bir e, filmde veya dizide.
So you sit down and you're watching to see the outcome of what will happen.
Oturuyorsunuz, izliyorsunuz. Sonucu görmek için, neler olacağını görmek için.
And we know these movies are not made to encourage us.
Biliyoruz ki bu diziler, filmler bizi teşvik etmek için yapılmıyor.
So the husband doesn't come back.
Kocası geri dönmüyor.
He finds a nice younger chick with long, lustrous hair, the perfect model figure.
Daha güzel, genç bir bayan arıyor, buluyor. Uzun saçlı maşallah. En güzel modeli buluyor.
Comes home and tells the wife it's over, they divorced.
Eve gelip eşine, kadına diyor ki bitti ve boşanıyorlar.
So now you think this is your story
Siz de bunu izledikten sonra düşünüyorsunuz ki bu sizin hikayeniz.
because you can resonate with it.
Çünkü iletişim kurabiliyorsunuz.
But you haven't gone to the Word of God,
Ama Tanrı sözüne bakmadınız.
which says, no weapon formed against you
Diyor ki size karşı hiçbir silah olmayacak, gerçekleşmeyecek.
shall prosper. Whom God has put together, Let no man put asunder.
Hı hı. Tanrı'nın birleştirdiğini kimse ayırmasın.
You haven't rejected those thoughts.
Bu düşüncelere karşı çıkmadınız.
So it is not your portion.
Sizin parçanız değil.
So the enemy is saying to you, you see that movie you just watched?
İblis size diyor ki, o izlediğin diziyi görüyor musun?
You see the husband didn't come back?
Görüyor musun kocası geri gelmedi.
That is your story.
O senin hikayen.
That's what's gonna happen to you.
Öyle olacak sana.
So you begin to imagine
Sonra hayal etmeye başlıyorsunuz.
that, yes, it's true.
Evet doğru.
He's not going to come back.
Geri gelmeyecek.
So you give up.
Sonra pes ediyorsunuz.
You now don't believe in the word of God anymore
Tanrı sözüne artık inanmıyorsunuz.
because you have seen it for yourself
Çünkü gördünüz siz kendiniz için bir filmde.
in a movie. What happens?
Ne oldu?
But you don't go back to the word of God.
Ama Tanrı sözüne dönmüyorsunuz.
I say this to encourage you today.
Sizi e, teşvik etmek istiyorum bugün.
As the Bible says, cast down negative imaginations.
Kutsal Kitabın dediği gibi kötü düşünceleri aklınızdan atın.
Renew your mind.
Aklınızı yenileyin.
Transform your mind with the Word of God.
Aklınızı değiştirin. Tanrı'nın sözüyle.
The Bible, the Word of God in the Bible,
Kutsal Kitap, kut, e, Kutsal Kitap'taki Tanrı'nın sözü sizin son otoriteniz.
is your final authority. It says you can do all things through Christ who strengthens you.
Diyor ki, sizi güçlendiren Tanrı'yla her şeyi yapabilirsiniz.
So you stand on the Word of God and you face the devil
O yüzden Tanrı'nın sözünde duruyorsunuz. Ve iblise karşı
and you say, that movie I've just watched, it is not my portion, for I am a child of God and I am who God says I am.
izlediğim o dizi var ya, benim değil, ben değilim o. Ben Tanrı'nın çocuğuyum. Ve Tanrı ne dediyse oyum.
I call back that husband.
O kocayı geri çağırıyorum.
I call back that child.
O çocuğu geri çağırıyorum.
Every negative thing that is not in line with the word of God for my life,
Her negatif şey. Tanrı, benim hayatımdaki Tanrı'nın sözüyle aynı olmayan her o şeyi karşı geliyorum.
I reject it. I speak life into my situation because I have the power in me.
Durumuma yaşam ilan ediyorum. Çünkü içimde o güç var.
Because Christ has given me the power.
Çünkü Mesih bana o gücü verdi.
I'm in him and he's in me.
Ben ondayım, o bende.
And the word of God says, whatsoever I decree and I declare, it will be established in my life.
Tanrı sözü diyor ki, ben ne ilan edersem, ne ikrar edersem yerine gelecektir benim hayatımda.
So I take the authority over the mind of my husband, over the mind of that child, wherever he is, I call him back home to where he belongs.
O yüzden o otoriteyi alıyorum. E, ak- kocamın aklında, aklına alıyorum. O çocuğun aklına. Neredeyse. Onu geri çağırıyorum. Evet, geri çağırıyorum. Gerek olduğu, e, olması gereken yere.
And I bind the enemy
Ve iblisi bağlıyorum.
and everything that he's doing.
Ve yaptığı her şeyi bağlıyorum.
Because, because I am victorious
Çünkü ben e, egemenim e, İsa Mesih'te.
in Christ Jesus. That is your confession.
Bu sizin ikrarınız.
That is your prayer.
Bu sizin duanız.
And you believe.
Ve inanırsanız,
Because the Bible says when you pray and you believe, Christ have heard it
çünkü kutsal kitap diyor ki inanıp ve dua ettiğinizde Mesih duydu ve olacaktır.
and it will be done. So we cannot entertain the negative words
E, o negatif sözleri içimizde barındıramayız.
of the enemy and will not allow it to form like imagination, to form pictures, to form in our mind.
İblisin negatif sözlerini. Onlara, onların aklımızda e, düşünceler, böyle resimler koymasına izin veremeyiz.
We can't afford to.
İzin veremeyiz.
So I encourage you today, stand on the word of God.
Bugün sizi teşvik ediyorum. Tanrı'nın sözünde durun.
Use the word of God daily
Tanrı'nın sözünü günlük olarak kullanın.
to help you transform your mind.
Aklınızı değiştirmek için.
Take authority over every negative situation in your life
Hayatınızdaki her negatif durumun üzerinde yetkinizi kullanın.
and apply the word of God to it.
Ve Tanrı'nın sözünü e, yapın.
God bless you and continue to increase
Rab sizi bereketlesin. E, çoğalmaya devam edin.
in Christ Jesus.
Mesih'te.
Amen.
Amin.